Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Hazal Subaşı'ndan yeni bir video ile yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, güzeller güzel oyuncumuzun doğal haliyle güzellik paylaşımlarını sizler için sunmak istedim. Dillere destan olan Hazal Subaşı'nın güzelliği ve saf ve doğal hali her zaman hayranlarını, izleyicilerini kendine hayran bırakmaya devam ediyor ve güzel oyuncumuzun en güzel ve en özel karelerinden hazırladığım bu yeni videolarımı beğendiyseniz Sessizce Bir Aşk kanalını izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni paylaşımlarla, yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.